Evet arkadaşlar, biz balonlarımızı şişirdik. Metehan'la oyun oynayacağız.
Hayır.
Şimdi balonların içerisine görevler yazdık. Metehan bu balonları patlatacak ve içindeki görevleri yapmaya çalışacak.
Evet.
Metehan ne yapıyorsun? Balonları mı boyuyorsun anneciğim?
Evet, bir tanesine boyuyorum.
Tamam, bir tanesini boya, sonra oyun oynayalım, tamam mı?
Ben saçlarını boyuyorum.
Yaşasın! Balonun üzerine resim yaptı benim oğlum. Yaşasın. Şimdi kalemi eline al anneciğim. Kalemi eline alır mısın? Bak şimdi balonların içerisinde kağıtlar var.
Evet.
Balonları patlatacaksın ve içindeki kağıtlardan görevleri yerine getireceğiz, tamam mı?
Evet.
Şimdi patlat bakalım bir tanesi. Tut da patlat. Kağıt çıktı mı içinden? Aa, boş balonu patlattı. Şimdi sarı balonu patlat. İçinden kağıt çıktı mı?
Ne yazıyor?
Bakalım içindeki kağıtta ne yazıyor? Metehan'ın görevi neymiş? Heykel olma. Heykel ol.
Evet.
Hiç kıpırdamadan dur. Hiç kıpırdamadan. Ona kadar sayacağım, tamam mı?
Bir.
Kıpırdamazsan oyun biter. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi mavi balonu patlat. Aferin. <gasps> Şimdi kağıt nerede? Kağıt. Aa, kağıdı buldum. Burada kağıt. Ay, balondan çok ses çıktı değil mi anneciğim? Ne çıktı? Kılıç Metehan'ın görevi neymiş? Kardeşini öp.
Tamam.
Kardeşini öpmen görevin. Aferin sana. Şimdi pembe balonu patlat.
Tamam.
Patlat bakalım anneciğim. Evet, içinden kağıt çıktı mı?
Mama.
Kağıdı ver bana bakalım görevin neymiş? Şimdiki görevin neymiş? Açalım bakalım görevi neymiş Metehan'ın. Bakalım. Dans et.
Evet.
Dans et. <laughs> Dans etme görevini de başarıyla yerine getirdi benim oğlum. Şimdi patlat. Ama dur, kardeşim biraz uzaklaşsın, korkabilir. Kardeşim biraz uzaklaştıralım kardeşini. Korkabilir anneciğim. Evet, kağıt çıktı mı içinden?
Çıkmadı.
Hmm, ka- kağıt koymayı unutmuş muyuz? Burada bir kağıt var. Bu mu yoksa? Evet, pembe balonu patlat.
Evet.
Pembe balonu patlatabilirsin. Patlat pembe balonu.
Şimdi patlatacağım. Bom gelecek.
Yavaş, yavaş anneciğim. Aferin. İçinden kağıt çıktı mı?
Çok.
Aa, kağıt koymamış mıyız onun içerisine? Onun içinde görev yokmuş. Tamam, diğer pembe balonunu patlat. Bakalım ne görev varmış içinde. Yavaş ama, yavaş yap, tamam mı?
Bom gelecek.
Evet, bom diyecek şimdi. Evet, kağıt çıktı mı içinden?
Saçlı. Evet.
Bakalım şimdiki görevin neymiş? Şimdiki görevin neymiş bakalım.
Şimdi bana bak.
Aa, kuş sesi çıkar. Sen kuş sesi çıkarmayı biliyor musun? <laughs> Kuk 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 diyor. Şimdi turuncu balonu patlat bakalım, içinden görev çıkacak mı? Evet, içinden çıktı mı görev?
Evet.
Çıkmadı. Bu balon boş balonmuş. Evet arkadaşlar, biz Metehan'la çok eğlendik. Bütün balonları patlattık ve Metehan görevleri yerine getirdi. En çok hangi görevi sevdin Metehan?
Peki.